Avrupa'nın en çok izlenen Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 9 Mayıs 2023, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Avrupa'daki seçmenler, Avrupa'daki Türk vatandaşları Türkiye'deki seçimler için sandığa gitti. Oy verme süreci bugün itibariyle sona erdi. Yoğun da bir katılım vardı. Tabii detayları birazdan sizinle paylaşacağız. Yine Dünya Sağlık Örgütü'nden koronavirüs süreciyle ilgili de önemli bir haber geldi. Bu haberin detaylarını da sizinle paylaşacağız. Almanya'da mültecilerle ilgili yeni bir gelişme var. Öte yandan yine Almanya'da 1 Temmuz itibariyle vatandaşlık parası alanlar ve almaya hakkı olanları ilgilendiren de önemli bir gelişme, önemli bir yenilik söz konusu olacak. Başörtülü Müslümanlarla ilgili ırkçı ayrımcı uygulamalar devam ediyor. Bunun son örneği de başörtülü bir genç kızımızla ilgili. Bu konuyla ilgili de bir haberimiz var. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçimi ve 28. dönem milletvekili genel seçimi için yurt dışındaki temsilciliklerde oy verme işlemi bugün itibariyle sona erdi. Yurt dışında yaşayan Türk vatandaşlarının sandığa ilgisi yoğun oldu. 27 Nisan'da başlayan oy verme işlemlerinde sandığa giden Türk vatandaşlarının sayısı 2018'deki son seçimlerdeki katılımı geride bırakarak 2 milyona yaklaştı.
Türkiye'de düzenlenecek Cumhurbaşkanlığı seçimi ve 28. dönem milletvekilliği genel seçimi için yurt dışındaki temsilciliklerde oy verme işlemi bugün itibarıyla sona erdi. Yurtdışı temsilcilik ve gümrüklerde oy kullanan seçmen sayısı 2 milyona yaklaştı.
Partiler var. Tek başına gidiyorsunuz.
Yüksek Seçim Kurulu'ndan edinilen bilgiye göre gümrük kapılarında ve yurt dışı temsilciliklerde 27 Nisan'da başlayan oy verme işlemi kapsamında temsilciliklerde verilen oy sayısı 1 milyon 700 bini geçti. Gümrüklerde ise 123.529 seçmen oy kullandı. Böylece 14 Mayıs'taki seçimler için yurt dışı temsilciliklerde kullanılan oy sayısı 2018 seçimindeki oy sayısını geride bıraktı. Yurtdışı seçmen kütüğüne kayıtlı olanlardan 2018 seçimleri için 1 milyon 358 bin 584 kişi sandık başına gitmişti. Yurtdışı temsilciliklerde oy verme işlemleri bugün sona ererken gümrüklerde ise oy verme işlemleri 14 Mayıs saati 17'ye kadar devam edecek. YSK 14 Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanı seçimi ve 28. dönem milletvekilliği genel seçimi kapsamında yurtdışı seçmen kütüğüne kayıtlı 3 milyon 416 bin 98 seçmen olduğunu açıklamıştı. 73 ülke ve 156 yerdeki yurtdışı temsilciliğinde oy verme işlemleri 27 Nisan'da başlamıştı.
2020'nin başında hayatımıza giren koronavirüs milyonlarca kişinin maalesef ölümüne neden oldu. İnsanlar, şirketler iflas etti. Evlere kapandık. Uzun bir süre tanıdıklarımızla aramıza mesafe koymak zorunda kalmıştık. İşte bu koronavirüsle ilgili Dünya Sağlık Örgütü'nden bu zorlu süreçle ilgili önemli bir açıklama geldi. DSÖ Başkanı koronavirüsün artık küresel sağlık açısından bir acil durum teşkil etmediğini açıkladı. Ancak bu salgının bittiği anlamına gelmiyor ifadelerini de kullandı.
Of cases of pneumonia of unknown cause in Wuhan, China.
Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Tedros Adhanom, DSÖ'nün Covid-19 ve küresel sağlık sorunları gündemiyle düzenlenen basın toplantısında değerlendirmelerde bulundu. Covid-19'un son 3 senede hayatı altı üst ettiğini işaret eden Adhanom, salgın nedeniyle 7 milyon kişinin hayatını kaybettiğinin DSÖ'ye rapor edildiğini ancak bu rakamın daha fazla olduğunu bildiklerini aktardı. Covid-19'un aşılama ve insanların bağışıklığının artması nedeniyle bir yılı aşkın süredir düşüş trendinde olduğunu vurgulayan DSÖ Genel Direktörü, bu nedenle birçok ülkenin Covid-19 öncesi hayata döndüğünü aktardı. Adhanom şu ifadeleri kullandı. DSÖ Acil Durum Komitesi 15. kez toplandı ve bana Covid-19'un uluslararası öneme sahip halk sağlığı acil durumuna son vermemi tavsiye etti. Ben de bu tavsiyeyi kabul ettim. Büyük bir umutla Covid-19'un küresel bir sağlık tehdidi olarak sona erdiğini ilan ediyorum. Ancak bu Covid-19'un küresel bir sağlık tehdidi olarak sona erdiği anlamına gelmez. Geçen hafta Covid-19 her 3 dakikada bir can aldı ve bunlar sadece bildiğimiz ölümlerdi. Virüsün kalıcı olduğunu ve hala can almaya devam ettiğini ifade eden Adhanom, vaka ve ölümlerde yeni artışlara neden olabilecek yeni varyantların ortaya çıkma riskinin devam ettiğini kaydetti.
And considering when the time would be right to lower the level of alarm.
Evet, Dünya Sağlık Örgütü'nden gelen bu haber tabii sevindirici, hepimiz açısından da büyük önem arz ediyor. Malum 2020'den itibaren her gün biz de koronavirüsle ilgili vaka sayılarını, maalesef hayatını kaybedenlerin, insanların sayısını sizinle paylaşmak durumunda kalmıştık. Bu süreç hepimiz açısından da çok çok zorlu geçti. Umarız Dünya Sağlık Örgütü Başkanı'nın da söylediği gibi yeni varyantlarla karşı karşıya kalmayız ve bu zorlu süreci geride bırakmış oluruz. En azından artık bundan sonra bu süreci de tarih kitaplarında okur gelecek nesiller. Geçiyoruz sıradaki habere. Avrupa'nın en fazla sığınmacı kabul eden ülkesi konumundaki Almanya, iltica başvuruları konusunda yeni bir planı hayata geçirmeye hazırlanıyor. Bu plana göre sığınmacıların iltica başvuruları Avrupa Birliği bölgesine girmeden önce sınırlarda incelenip karara bağlanacak ve kabul şansı olmayanlar hızlı bir şekilde geri gönderilecek. Almanların planına Avrupa Birliği'nden de destek geldi.
Almanya'da eyaletler, belediyeler ve yerel yönetimler uzun süredir artan mülteci sayısıyla başa çıkamadıkları gerekçesiyle federal hükümet üzerindeki baskıyı artırarak acil bir çözüm bulması yönündeki taleplerini daha yüksek sesle dile getiriyor. Almanya İçişleri Bakanı Nancy Faeser, iltica başvurusunun kabul şansı olmayan ve güvenli diye nitelenen ülkelerden gelenlerin yanlarında çocuk veya hasta da yoksa doğrudan dış sınırlarda kurulacak merkezlerde tutularak ilticasının incelenmesini önerdi. Bu da pratikte en çok kabul edilen Suriye ve Afganistan gibi ülkelerden gelenler dışında kalan sığınmacıların çoğunlukla bu merkezlerde işlemlerinin yürütüleceği anlamına geliyor. AB Komisyonu'ndan da destek sinyali geldi. AB İçişleri Komiseri Ylva Johansson, düzensiz göçü kontrol edebilmesi ve insani koşullarda hızlı şekilde geri göndermelerin yapılabilmesi için sınırlarda böylesi işlem yapılmasının önem arz ettiğini vurguladı. Johansson'a göre hudutlarda iltica inceleme uygulamasıyla ikincil göç diye nitelenen Avrupa Birliği üyesi ülkeler içi hareketliliğinde azaltılması gerekiyor. İçişleri Komiseri Johansson ayrıca iltica başvurusu reddedilmiş sığınmacıların daha efektif şekilde sınır dışı edilmesini de talep ediyor. İçişleri Komiserine göre sınır dışı edilmelerin kolaylaştırılması ve hızlandırılması için AB üyesi ülkelerin diğer üye ülkeler tarafından alınmış bu yöndeki kararları tanıma ve kabul etmede daha hızlı davranması da gerekiyor.
Almanya'da 1 Ocak'ta yürürlüğe giren vatandaşlık parasında yeni dönem 1 Temmuz'da başlıyor. Vatandaşları yakından ilgilendiren bazı değişiklikler 1 Temmuz itibariyle yürürlüğe girecek. Çalıştıkları halde vatandaşlık parası alanlar 1 Temmuz 2023 tarihinden itibaren daha fazla gelire sahip olabilecekler. Öte yandan vatandaşlık parası alanlar için daha sıkı bir uygulamaya da gidilecek.
Almanya'da 1 Ocak'ta yürürlüğe giren ve ayda 502 euro olarak ödenen vatandaşlık parasıyla ilgili 1 Temmuz'dan itibaren önemli değişiklikler yürürlüğe girecek. Vatandaşlık parası yardımı alan çalışanlar 1 Temmuz 2023 tarihinden itibaren daha fazla kazanabilecekler. Daha önce ayda 520 bin euro arasında geliri olanlar bu miktarın %20'sini alabilirlerken 1 Temmuz'dan sonra bu miktar %30'a çıkacak. Öte yandan öğrenci olarak mini joblarda çalışanların gelirleri de aile gelirine dahil edilmeyecek. Aynı uygulama meslek eğitimi görenlerle gönüllü sosyal hizmet yapanlar için de geçerli olacak. Gönüllü hizmetlerde bulunanlar bu hizmetleri karşılığında yıllık 3000 euroya kadar ücret alabilecekler. Alınan bu ücret gelirden sayılmayacak. 1 Temmuz 2023 tarihinden itibaren vatandaşlık parası alanlar için daha sıkı bir uygulamaya gidilecek. Vatandaşlık parası alanların iş hayatına dönüşlerinin kolaylaştırılması için bir sözleşme imzalanacak. Sözleşme kurallarına uyulmadığı takdirde para kesintisine gidilecek.
Fransa'da başörtülü olduğu gerekçesiyle sahalara çıkması engellenen basketbolcu Salimata Silla'nın mücadelesi sürüyor. Silla 8 Ocak'tan bu yana men edildiği resmi müsabakalara başörtüsüyle geri dönmek istiyor.
Fransız basketbol tutkunu Salimata Sylla, 8 Ocak'tan bu yana men edildiği resmi müsabakalara başörtüsüyle geri dönebilmek istiyor. Başkent Paris'te doğan ve ablalarının yönlendirmesiyle 14 yıl önce basketbol oynamaya başlayan 25 yaşındaki Sylla, 3. Lig takımlarından Aubervilliers'in formasıyla mücadele etti. Sylla, 8 Ocak'ta maç yapmak için gittikleri Escaudin kentindeki karşılaşmanın başlamasına 2 dakika kala başörtülü olduğu gerekçesiyle müsabakada oynaması engellenmişti.
Malheureusement, depuis le 8 janvier, je me suis vue exclure d'un match de compétition, de championnat, en National 3 avec mon club d'Aubervilliers.
Lakabı Sali olan Fransız basketbolcu 3 yıl önce başörtü takmaya başladığını ve sahada da spor başörtüsüyle mücadele ettiğini kaydetti. Başörtüsü nedeniyle özel ve iş hayatında sıkıntı yaşamadığını ifade eden Sylla, "Ailem, arkadaşlarım, herkes beni olduğum gibi kabul ediyor çünkü aynı Sali'yim" dedi.
3 ans que je porte mon voile et 3 ans que je porte mon couvre-chef homologué sur le terrain. J'ai jamais vraiment eu de problème, en tout cas en dehors, grâce à Dieu, parce que je travaille avec mon voile, je suis acceptée à 100%, ma famille, mes amis, tout le monde m'accepte tel que je suis parce que je reste la même Sally.
Fransa'daki mevzuatın ve 2017'den bu yana Uluslararası Basketbol Federasyonu'nun başörtüyle basketbol oynamaya izin verdiğini vurgulayan Sylla, spor başörtüsüyle neden resmi müsabakalarda oynayamayacağıyla ilgili FFBB'den henüz bir yanıt alamadığını belirtti.
On est actuellement dans le... Déjà, j'ai pas eu de retour de la part de la Fédération française de basketball sur pourquoi je peux pas jouer en France avec mon couvre-chef homologué, sachant que la loi me l'autorise, que la Fédération internationale l'autorise depuis 2017.
Gelecek yıl Fransa'da düzenlenecek 2024 Paris Olimpiyat Oyunlarına başörtülü kadınların katılabileceğini hatırlatan Sylla, Fransa'da başörtülü veya spor başörtüsü takan kadınların müsabakalardan dışlandığını savundu.
Almanya'nın depremzedelere sağladığı vize kolaylığı ile ilgili hükümetten yeni açıklama geldi. Hükümet yetkilileri Türkiye ve Suriyeli depremzedelere verilen vizenin otomatik olarak Ağustos'a kadar uzatılacağını açıkladı.
Alman hükümeti depremin ardından Almanya'daki akrabalarının yanına gelen depremzedelerin ülkede kalma sürelerini 3 ay uzattığını duyurdu. Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat depremlerinin ardından vize kolaylığı sağlanarak Almanya'ya akrabalarının yanlarına gelen depremzedeler ülkede 6 Ağustos'a kadar kalabilecek.
Almanya Dışişleri ve İçişleri Bakanlıklarından yapılan ortak yazılı açıklamada Türk depremzedelerin Almanya'da 3 ay daha kalmalarına izin verildiği belirtildi. Söz konusu düzenlemenin 6 Mayıs'tan itibaren yürürlüğe girdiği aktarıldı. Açıklamada söz konusu kişilerin Yabancılar Dairesi'ne gitmelerine gerek olmadığı kaydedildi. Almanya, ülkede yaşayan Türklerin depremden etkilenen yakın akrabalarını 3 aylık süreyle Almanya'ya getirebilmelerine olanak tanımış, 10.400 depremzede bu haktan yararlanmıştı.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Bu haberlere ve daha fazlasına camiahaber.com haber sitemizden de ulaşabilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.